Neredeyiz? Bodrum, Yalıkavak, Gökçebel'deyiz. Burası Kahraman Bodrum. Günlük olarak dağdan ve denizden çıkan ürünlerin harmanlandığı olağanüstü lezzetli reçetelerin yapıldığı işletmedeyiz. Yanımızda Kahraman Korkmaz var. Bütün Bodrum'un sevgilisi. İnelim beraber bakalım nasıl vaziyet. Bodrum'da şanslı olanlar günü kahramanda batırır. Tabii güne kahramanda başlayanlar olduğunu da unutmayalım. Gel kahraman. Şöyle şuradan bir gün batımını da verelim. Evet kahraman. Seni çok seviyoruz. Umarım bu sene de bereketli, bol kazançlı, helalinden sağlıklı bir sezon dileriz sana.
İnşallah, inşallah abim inşallah. Allah. Aynen sağlıklı. Abim hoş geldin. Teşekkürler, sağ ol abim.
Evet, herkesi bekliyoruz kahramana.